Hepinize selam dostlarım, nasılsınız? Ben iyiyim. Ben bugün size gördüğünüz gibi bu envanterde kristal P V P atacağım. Şimdi başlangıcımız abi, kristal P V P nasıl oynanır? Abi kristal P V P böyle end kristalini koya patlatarak bir oynadığınız bir oyun tarzıdır. Şimdi bu oyun tarzında sword'u olur, dirilticisi olur, yani şöyle yapılabilir. Gördüğünüz gibi böyle yapılabiliyor. Ama benim amacım şimdi size end kristal yapmak. Yani dirilticiyi ben çok oynayamıyorum ama size öyle bir tüyolarım var ki arkadaşlar. Şuraya sönelim şimdi. Bu arada işte size böyle bayağı bir ekip gelecek. Şimdi benim amacım end kristalini öğretmek. Şimdi end kristali yani kristal P V P'de tek amacım şudur arkadaşlar. Adam burada. Siz şuradasınız. Bu arada benim ismimin gözükmesi sebebi Essential kullanmam. Bak şimdi küçük bir yer hazırlayınız. Şimdi şu küçük yerin şurasında siz şunu koyabilecek bir yer, bak şuraya koyun arkadaşlar, tamam mı? Siz bunu böyle yapın. Ama şöyle telefonunuzu kapatmayın. Kapatırsanız aslanız. Yani ben burada bilerek koydum onları çünkü yaparsanız olmayacaktır. Şimdi bunu alıyorsunuz böyle pa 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 böyle pa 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 böyle hiç hasar almıyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Sonra ikinci trap'imiz diriltici trap'i. Şimdi mesela hatta da orada örnek göstereyim çünkü orayı patlattım, bir daha bir yere patlatmak istiyorum. Şimdi onun yanına güzel bir diriltici trap'i koymak istediniz. Bu dediniz ki ben bunu bir tane koyarım. Yolun üstündeki bir tane de vururum. Sonra bak abi giderken şöyle nasıl göstereyim size. Şu şöyle işte yaptığınız bloklara böyle bir trap'i geldiniz. Sonra trap'i patlattınız, tamam mı? Zaten siz abi uçtuktan sonra şöyle şey yapacaksınız. O işte uçtuğunuz yerin altına zaten tekrar bir sürü ama bir sürü trap koymanız lazım. Tamam mı? Böyle yapacaksınız işte şöyle trap koyacaksınız. O trap'e geleceksiniz. Böyle yapacaksınız. Sonra pa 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 adam geldi. Kusura bakmayın. Adam buraya geldiğinde şunu koyun. Şöyle tekrar tekrar vurun arkadaşlar. Tekrar tekrar vurduğunuz anda zaten adam ölecektir arkadaşlar. Ama totemin kırıldıysa sonra siz şey yapacaksınız. Böyle kuvvet var, çeviklik var. Onlara böyle P V P atın. Eğer baktınız canınız çok mu şey oluyor ya da adam sizi çok zor oluyor. Abi böyle yapın. Sonra şuraya Ender Pearl'ünüzü atın abi. Yiyin abi Golden Apple'ınızı. Sonra abi olduğunuz yerden devam. Abi gördüğünüz gibi böyle yaparak adam öldürebilirsiniz. Ve siz hiçbir zaman gelmez. Ha adam sürekli P V P istiyorsa çok değişik şeyler olacaklar arkadaşlar. Yani dediğim gibi Hatta isterseniz şunu şöyle koyun. Sonra şöyle bir tık yapın. Sonra adam tam gelecek, trap'i patlatın. Siz kaçın. Adam zaten yanacaksa şöyle şöyle vurun arkadaşlar. Sonra gelin abi şunu şöyle patlatın böyle. Kombolu halinde. Yani size küçük bir örneğini gösterebilirim. Bir tane videom varsa. Daha doğrusu yok da. İşte küçük bir küçük kesiti koyarım oraya. Sonra arkadaşlar yani ya illa kaybedebilirsiniz. Ben hep kaybettim zaten. Yani amacım size bu P V P öğretmekti. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Aa şey pardon pardon pardon. Bay bay dediğimi kusura bakmayın. Adam tutumunu patlasın sonra olur. Abi şunu hemen F yapabilirsin ya. Sonra abi atarsın şunu şöyle Golden Apple'ını yersin. Trap'ini hazırlarsın. Şöyle trap'ini hazırlarsın abi. Sonra geç tak tak bitti. Bitti. Yani yapabilirsin abi her şekilde o trap'i. Ben trap'i kendim yapmayı öğrendim. O zaman geliyor mu? Gelsin. Bir daha. Yani arkadaşlar anlayacağınız çok kolay bir P V P taktiğidir. Ama zorlar bu arada. Ben bile çok zor oldu dedim. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.